Hadi bismillah.
2. Kaldır kafayı, helal lan. Aferin lan.
Bas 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 bas.
Maşallah bağladı sonunda.
Ağladı.
Evet arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Çiko Baba yarışa kuş uçuruyor.
Bir de boşa gitme Ali abi.
İç Anadolu Kupası'na kuş ilk geçerlisini yaptı.
Şuraya ayıp olur mu? Yok sıkıntı yok abi, seni Allah Allah.
Bayağı bir kalabalık var.
Sen gel otur, heyecanlan.
İnşallah böyle devam eder. Yanık hakkına uçuyor.
Yardım edilecek bir şey varsa yok.
Dün uçmuştu. Performans beğenilmedi.
He abi söyle.
Bugün tekrardan yarışa uçuyor.
Ayıp ediyorum.
Gel otur, boş ver kuşuna bak.
Oğlum vallahi biz alacaktık bunu.
Abi gerek yok abi işte ya.
Yemin ederim alacaktık bu sefer. Dön zaten yavru da gözü kalmış.
Bu sefer yaptı.
Söyleyememiş bak arkadaş.
Kim o?
Ferhan.
Ferhan abiye yavru vermiş Ali abi.
Ha?
Bir tane yavru verdim. Ben yavrular açtım.
Ali diyor benim arkadaşım diyor. Verecek diyor.
Yavrular açtım. O yavru da gözü kalmış. Hiç söylemiyor da. Güzel bir yeşil boncuklardan bir tane vardı. Ben dedim sana da bir yavru vereyim hadi Ferhan dedim. Yine kıyamadım dedim.
Aferin lan.
Hı.
Evet. İkinci oyununu yazdırdı arkadaşlar. Aferin. Çevir. Dik kafayla. Aferin. Evet. Üçüncü geçerlisini yaptı. Ah.
Aha, kuşlar şımardı ya.
Dışarıda patladı.
Takla kullanmadım.
Vay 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 vay. Güzel bir sefer gitti.
Kuşlar şımardığı için oldu ha. Oo, oldu bu aldı ya.
Aferin. Dördüncü oyununu yazdırdı arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz şey olmuş ama olmuşlar.
Dördüncü oyunu. Terslemese daha güzeldi.
Oğlum lan ha şöyle ya. Ha şöyle. İyi.
Yürü yürü yürü.
Benim. Evet, benim çektiğim 5. olması lazım. Bir tane de herhalde kaçırdım arkadaşlar yazılı.
Valla fazla olmadı orada. 5 mi oldu?
Benim çektiğim 4. 5. oyununu yaptı.
Herhalde Ya 5 aldı.
Ya 6 mı?
6 oldu.
6 olmuş. Öyle söylüyorlar.
Hadi gelecekler.
Haydi yukarıdan aldı. Güzel bir sefer gitti.
İnecek mi?
1
Ya
2 2 takla, bir tane daha geçerli sefer yaptı arkadaşlar.
hadi Şimdi benim telefonum çalıyor.
Yazması lazım.
1 2 3
Bak oğlum. Ben
3 takla bir geçerli oyun daha yazdırdı. Girişini yakalamış olamayabilirim.
Yan yana bu.
Ne var orada?
Oğlum al bir tane dursun. Ya bizden benden almana gerek yok kardeş. Satacağımız yer var orada bir 5 tane.
Kooperatif ait olan yer var.
Aferin.
Konuşuruz kaç para? 200, 300, 150, 200, 500 neyse konuşalım.
Evet, bir geçerli sefer daha yaptı.
Al dursun lan. Paran yok. 100 lira bankada var benim.
Abi bundan yazma sahibi oluyor.
Evet, bir geçerli sefer daha yaptı.
Ha?
Yazıyorlar şu anda.
Tabii.
Oo bak.
4, 5.
5 takla. Evet, bakayım dur yazıyorlar mı?
Yazması lazım.
Yazmaz.
Lazım ya. Buradan buraya çok yok ya.
Evet arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım. Bir geçerli sefer daha yaptı.
Oyun oldu abi.
Evet, yazdılar yazdılar.
Bakış buldum.
1 2 3.
Bunu da yazmadı amına koyayım.
Bu da yazılmadı.
Yazmazdı.
Hadi bu da yazmış yani.
Aferin.
Yazar ya.
Evet, bunu yazdılar. Kalem eline aldı başkan.
12'yi bulduk.
Yazıyor.
12'yi bulduk kardeş.
Ya 12 sefer niye yazmadı ben anlamadım.
12. sefer oldu arkadaşlar. Benim kaçırdıklarım var.
İlkini yazdıysa
Hala yürü lan.
Yo yo, kurtardı kurtardı.
Yürü lan. Yürü lan.
Yürü yürü.
Aferin yürü lan.
İnmeye geldi ama inemedi.
İnecek inecek. Kafaya koydum uğraş.
İnmeye geldi, inemedi arkadaşlar.
Evet. İşi bitirdi. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, kuş inişe geçti. 2,5 saat kanat salladı. Büyük ihtimal gelişine inebilir. Evet, geldi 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 geldi. 1 2 2. Evet. İki taklayla hedefine iniş yaptı. Dumanlı erkek yavru. 14 tane geçerli sefer yaptı. 14-15 tane de geçersiz seferi var arkadaşlar. Kısmet. Emeğine sağlık.
Vallahi nasip abi. Kaç gündür iyi çalışan bir kuş ama nasip abi ya.
Geçmiş olsun. Nasip nasip, geçmiş olsun. Kuşumuz bu. Bahattin, ondan bir kapak resmi alayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hakemler son iniş şeylerini tamamladı. Kısmet böyleymiş. Güzel çalışkan bir hayvandı. Ama bu kadar yapabildi. Usta.
Geliyorum, geliyorum.
Arkadaşlar, abiler, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakemler son puanlamayı yaptıktan sonra büyük bir ihtimal derece yapmadı. Dışarı yaptıklarını içeri yapmış olsa ilk onun içerisine girebilecek bir kuştu. Ama olmayınca olmuyor. Kısmet böyleymiş. En azından yarışmayı uçurmak bile cesaret. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.